Merhaba değerli izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Parlayan yıldızlar Erkan Meriç ve Hazal Subaşı ile beraber yeni videomda hoş bulduk. Hayranlıkla izlenilen Adını Sen Koy dizisinin Zehra ve Ömer'inden güzel görüntüler, yeni paylaşımlar geldi. Herkes tarafından sevilen çiftler sosyal medyada gündem olmayı başardı. Başarılı oyunculuklarıyla, mutlu paylaşımlarıyla herkesin kalbinde taht kurmayı başaran çiftleri kanalımda da seyredebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Yeni videolarımda yeniden buluşmak üzere.